Selam.
Selam.
Ya.
Ne oldu maskeli?
Hiçbir şey. Ben çocuk. Hiçbir şey. Burası benim evim tabii ki de. Benim benim. Benim evim. Bir ben gideyim o odaya geliyorum.
Tamam, ben de geliyorum.
Tamam.
Gel salona gel.
Evet.
Gel. Oturalım burada. Bütün karpuzu da yemişsin.
Evet. Sana bir şey diyeceğim. Benim sen tuvaletim geldi. Onu annemden yapayım geliyorum. Tamam mı?
Tamam tamam. Neyse bu maskeli de delirmiş. Neyse.
Aa!
No.
Aa! Hadi hadi hadi.
Aa, burada birileri yok.
Hı? Nasıl yok?
Neyse. Neyse gel geçelim, belki rüya görmüşsün. Maskeli. Maskeli rüya mı gördün? Ne? Maskeli? Lüleli kız diyor.
Kapının Kapı kapının
Burada birileri yok. Kapının arkasında.
Hadi bak.
Lan lüleli kız. Lüleli kız.
Bir dakika. Niye geldi?
Ay canım patladı. Ay bu şey nasıl geldi bu eve? Tamara.
Anam.
Neyse gel gidelim bakalım. Gel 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 korkma. Korkma. Bu. Hayır yok. Yok yok. Maskeli sen bir geç. Kaç kaç kaç.
O senin.
Maske. Maskeli çok korkuyorum. Maskeli bayıldı. Maskeli lütfen uyan. Maskeli. Maskeli kalk. Maskeli bu Tamara bizi bezdirecek. Sen arkadaş değildin ama bugünlük Tamara olduğuna göre seni koruyorum. Anladın mı? Bugün sen arkadaş değilim ben ama bugün Tamara geldiği için seni koruyorum. Kendimi korunmak için. Neyse kapını aç çıkalım. Heh, orada değil.
Burada. Hadi gitmiyor. Gitmiyor. Orada.
Ay. Ay. Lüleli kız geldi. Lüleli kız. Ben nasıl kurtulacağım? Ay. Hep de gitsin. Ben mi geçeyim? Rahatlaşayım. Lüleli kız gelene kadar. O kız da çok korkunç biri. Bizim peşimizden bırakmıyor. Neyse bir kapıdan çıkayım.
Ay, Lüleli kız da bizi çıldırttı. Bari geçeyim buraya. Ha tamam. Neyse, Lüleli kız da bizi bezdirdi. Neyse ben gideyim artık. Belki de maskeli kurtarayım. Maskeli! Aa! Maskeli? Maskeli? Bu ne? Bu ne hal?
Düştü.
Ne oldu sana?
Düştü Allah yine.
Tamara mı geldi odaya? Ne yaptınız?
Bana böyle böyle yaptı.
Korktun mu?
Lanetli bebek. Allah.
Lanetli bebek mi? O evinde. Onunla da uğraşamayız ama.
Bilmiyorum.
Neyse artık gidelim.
Beni lanet demişti. Sen git, sen git, sen git.
Bay bay arkadaşlar. Bugün de çok korktuk. Neyse maskeli iyi misin? Maskeli! Bay bay arkadaşlar, maskeli kurtarıp geldi.